Nereye gider? Tanımadı bilmediği yer.
Uşak'ta üç gün önce evden çıkarak bir daha kendisinden haber alınamayan kadın aranıyor. Gözyaşlı ablası onun bir an önce bulunmasını umut ediyor.
Bir an bulunmasını istiyorum yani. Ölü mü diri mi ne?
elli altı yaşındaki Nurcan Tekin, ablası ve ailesiyle birlikte yaşadığı Balıkesir'den Uşak'ta bir aile dostlarının düğününe gitti. Düğünden sonra eve gelen Tekin yirmi iki Ağustos günü sabah karşı evden ayrıldı. Sabah uyandığında kardeşini evde bulamayan Ferdiye Yançıl, çevredeki vatandaşlarla kardeşini aradı. Ev yakınlarında bulunmayan Tekin daha sonrasında jandarma ekiplerine ihbar edildi. Bölgede insansız hava araçlarıyla inceleme yapılırken Kütahya İl Jandarma Komutanlığı'ndan iz takip köpeği peronda aramalara katıldı. Ekipler arama çalışmalarını sürdürürken abla Ferdiye Yançıl kardeşinin hayatından endişe duyduklarını söyledi.
Çoban gördü diyorlar. Kamerada çıkıyor. Kameralarda çıkıyor. Gittiği yön belli. Çobanın dediği doğru. Üç tane kollarında büyük kaynana bileziği diyorlar, geniş enli. Onlar var. Benim korkum onları alıp bir tarafa atmaları veya götürmeleri.
Güvenlik kamerasına yansıyan görüntüde Tekin'in İzmir-Uşak karayolu üzerinde İzmir'e doğru yaya vaziyette yürüdüğü görülüyor.